Deniz gibi dalgalı saçlar, gökkuşağı deseninde saçlar, saçlarınızdan oluşan tablolar ve farklı geometrik şekillerde saç modelleri. Yeni videomuzu izleyin ve farklı saç modelleri yapmak için kullanabileceğiniz ipuçlarını öğrenin. Sinem arkadaşını evindeki güzellik salonuna davet ediyor. Vay canına, ne kadar da hoş. Zeynep bir süredir yeni bir saç modeli denemek istiyordu. Ve sonunda bu fırsatı buldu. Yeni bir model için hazır. Öncelikle basit ama şık bir saç modeliyle başlayalım. Bu modelin adı Fransız Şelalesi. Başın üst kısmındaki saçlardan bir tutam alalım. Basitçe örelim. Sonra alt kısımdaki tutamı bırakalım. Sol kısımdan yeni bir tutam alalım. Başın arka üst kısmından başlayarak yeni tutamlar almaya devam edelim. Diğer tarafa da aynı modeli uygulayalım. İki örgüyü arka kısımda bir toka ile birleştirelim. Bu Fransız şelalesi modeli gerçekten çok romantik görünüyor. Saçlarınız uzun olmasa da bu model size çok yakışacak. Zeynep kendisi de bir saç modeli yapmak istiyor. Sinem bunun için kimi çağırması gerektiğini biliyor. Arkadaşı Hande'yi çağırıyor. Hande'nin saçları lavanta renginde. Yani yeni bir model denemek için çok uygun. Sinem saçların üzerine kalıp ile şekiller çizilen yeni bir teknik denemek istiyor. Zeynep bu modeli kendisi uygulamak için Sinem'e yalvarıyor. Sinem de ona izin veriyor. Tamam. Bunun için bu geçici saç boyasını kullanabilirsin. Yıldız şeklindeki kalıbı alalım. Direkt saçın üzerine tutalım. Sonra da sprey boyayı sıkalım. Bunu saçın her yerine yapabilirsiniz. Ama biz sadece bu kısmı uygulayacağız. Oldukça renkli ve evrensel bir tasarım ortaya çıktı. Bu model Hande'ye çok yakıştı. Zeynep de kendi yeteneklerini saçın diğer kısmında deniyor. Birkaç fırça ve bir palet ile saçın geri kalan kısmını korumak için kalın bir folyo alıyor. Yıkanınca çıkan geçici boyadan palete biraz koyalım. Ve sprey boya şişesinin kapağına biraz boya sıkalım. Bir tutam saç alalım. Altına da folyoyu koyalım. Saçı eşit bir şekilde ayıralım. İstediğiniz tasarımı yapmak için fırçalardan yardım alabilirsiniz. Biz farklı çizgi ve şekiller yapıyoruz. Biraz da sprey boya ekleyelim. Sonra da boyayı kurutmak için fön kullanalım. Boyası biten kısmı bırakalım. Hande kesinlikle saç modelinden çok memnun. Saçları tam bir sanat eserine benzedi. Yıldızlar ve geometrik şekiller lavanta rengi saçlarına çok yakıştı.
Alper karikatür dergisi okurken uyuyakalmış. Ah, uyurken çok tatlı görünüyor. Ama bu sırada saçları çılgınca parti yapıyor. Uyandığında Alper saçlarının asice yukarı kalktığını fark ediyor. Senin derdin ne dostum? Peki ama bu saç isyanını nasıl bastıracağım? Ah, ne yapacağımı biliyorum. Saç stilisti Sinem'i aramalıyım. Alper sorununu anlatıyor. Saçları onu dinlemek istemiyor. Olamaz. Bu sorunlu dalgaları düzeltmeliyiz ve sorunu çözmeliyiz. Saçları olabildiğince dalgalı bir şekilde tarayalım. Ayrıca dalgayı aynı yönde maşa ile kıvıralım. Şimdi biraz boya yapma zamanı. Merak etme Alper, bu boya yıkanınca çıkıyor. Süngerimize biraz boya koyup tüm dalgayı boyayalım. Saç uçlarını beyaza boyayalım. Saçı köpüklü deniz dalgalarına benzetmeye çalışıyoruz. Kaşları ve şakakları da boyayalım. Sonra tüm saç modelini sabitlemek için saç spreyi kullanalım. Alper saçlarına bakmak için sabırsızlanıyor. Aynı Aquaman'in küçük kardeşi gibi olmuş. Alper çok mutlu oluyor. Hatta görüntüsünü tamamlamak için evcil köpek balığını da kullanıyor. Sinem ayna karşısında kendisine çeki düzen veriyor. O da ne? Unicorn arkadaşına şaka yapıyor. Stilistimizin bir ziyaretçisi var. Dünyadaki en renkli canlı. Unicorn da saçlarını yaptırmak istiyor. Hiç kimse böyle tatlı birinin isteğini geri çeviremez. Sinem saçların tamamına farklı renklerde çıt çıt saçlar takıyor. Bunun için öncelikle yanlardan başlıyor ve arkaya doğru ilerliyor. Parlak gökkuşağı renklerini kullanalım. Çıt çıt kısımlarını saçın üstteki tutamlarıyla gizleyelim. Unicorn yeni saç modelini görünce havalara uçuyor. Sanki başında canlı bir gökkuşağı oluşmuş gibi görünüyor. Artık daha güzel oldu. Çok teşekkürler Sinem. Toprağın çok güzel kıvırcık saçları var. Tam bir Afrikalı. Ama saçlarını nasıl yapacağını bilemiyor ya da onları nasıl aşağıda tutabileceğini. Sinem'in bu konuda bir fikri var. Öncelikle başın ön kısmındaki bebek saçları jöle ile sabitleyelim. Alnından başlayıp aşağı doğru tutam tutam ayırarak balık sırtı örelim. Şakaklardan başlayacak şekilde iki örgü daha yapalım ve yanlara doğru ilerleyelim. Saçların alt kısımlarını serbest bırakalım. Örgülerin orta kısımlarına küçük saç tokaları takalım. Ve diğer iki örgüye de aynı şekilde saç tokası takalım. Sonra da biraz makyaj yaparak görüntüyü tamamlayalım. İşte oldu. Toprağın Afrikalı saçlarını çok tatlı üç örgüye dönüştürdük. Toprak artık daha şık ve tatlı görünüyor.
Sinem çok yaratıcı. Her şey ona ilham veriyor. Hatta bu kedi kulaklıklı taç bile. Sinem bu tacı yeni saç modeli için kullanmak istiyor. Tam o sırada yeni kurbanı geliyor. Zeynep saçlarının yeniden yapılmasını istiyor. Fransız şelalesi modeli onun çılgın kişiliğine dayanamamış. Lütfen saçlarımı olabildiğince hızlı bir şekilde düzeltir misin? Hiç merak etme. Stilist bunun çaresine bakacak. Öncelikle kedi kulaklıklı tacı takalım. Zeynep şimdiden kendisini kedi kadın gibi hissetmeye başladı bile. Ama sabırlı ol. Biraz saç alalım ve saçları kedi kulaklarından geçirelim. Saçları telli tokayla sabitleyelim. Saçları siyah tokayla sabitleyelim. Kulakları tamamen saçla kaplayalım. Tacı da aynı şekilde saçla gizleyelim. Artık taç hiçbir şekilde görünmüyor. Zeynep sanki bu saç modeliyle doğmuş gibi. Kedi kulaklı model ona çok yakıştı. Her stilist sonunda kendisi de model olur. Artık Sinem'in kobay faresi olma zamanı geldi. Zeynep ona öğrendiklerini göstermek istiyor. Başın bir kısmına üç ince örgü yapıyor. Biri diğerinden daha alçakta kalıyor ve hatta diğer ikisinin arasına giriyor. Bunu diğer taraf için de tekrarlayalım. Sonra da örgüleri arka kısımda birbirlerinin arasından geçirelim. Örgüleri tel tokayla sabitleyelim. Tokaları üçgen şekilde takalım. Üst üste üç üçgen yapalım. Üçlü örgüleri sabitleyelim. İşte geometrik saç şeklin hazır. Aferin sana Zeynep. Çok hoş oldu. Zeynep yine görüntüsünü değiştirmek istiyor. Her şey ona çok sıkıcı geliyor. Peki dalgalı saçlara ne dersin? Saçlarına maşa yapmak istiyor ama hiçbir şey olmuyor. Bu hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü maşa fişe bile takılı değil. Ah Zeynep, stilistini hayal kırıklığına uğratıyorsun. Sinem birkaç tane plastik şişe getiriyor. Oyun oynamak için çok iyi zamanlama. Ama hayır, Sinem bu şişelerle internette gördüğü bir ipucunu denemek istiyor. Görünüşe göre plastik şişelerle dalgalı saçlar elde etmek mümkün. Öncelikle plastik şişenin boynunu keselim. Sonra da ortasından çok kenarlı bir parça keselim ve internetteki talimatları uygulayalım. Bir tutam saçı su ya da saç şekillendirici ürünlerle ıslatalım. Saç tutamını şişenin içine koyalım. Şimdi de fönü açıp şişenin açık kısmından tutalım ki saçımız şişenin içinde spiral şekilde dönmeye başlasın. Şimdi de mucize olmasını bekliyoruz. İşte oldu. Zeynep harika bir dalgaya kavuştu. Sinem de aynı şeyi kuru saçla deniyor. Ama bu sefer sihir işe yaramıyor. Özetleyelim. Zeynep harika dalgalı saçlar elde etti. Ama Sinem'in kuru saçları düz kaldı. Zeynep her zaman saçlarına renkli çıt çıt saçlar takmak istiyordu. Sinem Zeynep'in saçlarına parti modeli yapabilecek mi? Bakalım. Sinem beyaz çıt çıt saçlarıyla model yapmak istiyor. Bunun için de saçın üst kısmını kaldırıyor ve çıt çıt saçları altına gizliyor.
Öncelikle beyaz saçları tüm başın etrafına takalım. Zeynep şimdiden modeli sevdi. Elf prenseslerine benziyor ama daha bitmedi. Beyaz saçları bir nakış kasnağından geçirelim. Saçların eşit dağıldığından emin olalım. Renkli kalemleri farklı bir tasarım için kullanalım. Mesela Troom Troom logosundaki gibi bir kelebek çizebiliriz. Bir modelden çok işlemeye benziyor. Dış hatları siyah boyayalım. Antenleri ve detayları çizelim. Nakış kasnağını alalım. Saçın üst kısımlarını da çıt çıtları gizlemek için kullanalım. Yeni saç modelimizin tadını çıkarabilirsiniz. Zeynep artık gerçek bir elf prensesine benzedi. Kelebeklerin kraliçesi. Farklı saç modeli ipuçlarımızı sevdiniz mi? Öyleyse evde hangisini denemek istersiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni saç modeli ipuçlarını kaçırmazsınız.